Ve yarışçı arazide e, Haydar'ın yarışıyla birlikte eleme turunda tamamlamış oldu böyle arkadaşlar. Vakit kaldı, ne yapacağız? Film, final turuna gideceğiz ama final yarışını ne yapacağız? Hemen skor tablomuz geliyor ve finalistlerimizi öğreniyoruz. İşte geldi skor tablomuz, bakıyoruz. Kayra otuz yedi saniye yarışını tamamladı. Birinci sıraya yarıştı. Yıldız onu takip ediyor. kırk saniye yarışını tamamladı. Kayra ile arasında sadece üç saniye fark var. Yıldız ikinci sırada. Haydar kırk üç saniye yarışını tamamladı. Yıldız'da da sadece üç saniye fark var. Haydar da üçüncü sırada. Eren kırk sekiz saniye yarışını tamamladı ve İlkay da elli bir saniyede tamamlamış oldu. Eren'e de üç saniye fark oldu ve İlkay da beşinci sırada. Ve yarışçı arazide şimdi final turuna başlayacağız arkadaşlar. Ve finalistlerimiz ise Kayra ve Yıldız olacak. Nasıl bir yarışı Kayra? Gerçekten çok başarılıydın. Bekliyor muydun? Evet, bekliyordun. Harika, çok başarılıydın. otuz yedi saniye bekliyor muydun? Evet, harika, çok iyi bir şey o zaman. Yani cesaret turunda sanırım çok fazla kırmızı kum saati topladık galiba. Aynen. Peki tamam o zaman. Gerçekten çok başarılıydın. otuz yedi saniyeydi gerçekten. Çok başarılıydın gerçekten. E, finalde ne yapalım? E, yol mu değiştireceksin yoksa aynı yoldan mı ilerleyelim? Yol değişikliği var mı? Yok. Tamam, gene cesaret olan yol değiştirmek yok yani. Yok. Tamam o zaman. Peki. Yıldız ver, Yıldız'ı ver mikrofonu. Sen nasıl buldun Yıldız? Çok iyi buldum. Çok iyi buldun. Gerçekten de çok başarılıydın. kırk saniye bekliyordun. Yani kırk saniye. kırk saniye bekliyordun. Peki. Ee, Milyonu sanırım çok soru işareti topladık galiba. Öyle mi? Yani evet. Harika. Keşke o ilk soruyu da hocam verseydin. on saniye kazanırdık ama maalesef ilk soruyu yanlış cevap verdik. Evet aynen. Ama olsa gene sonra bir, bir turumuz daha var. Final turuna başlayacağız şimdi. Finalde bir değişiklik var mı? Yok. Gene bir milyondan. Aynen gene milyondan. Peki tamam o zaman yol değiştirmek yok. Araba değişikliği yok. Başlıyor muyuz? Başlayalım. Başlayalım. Gidelim arabalarımızın yanına. Ve yarışçı arazide final turu da başlıyor. Ve yarışçı arazide final turuna başlıyoruz arkadaşlar. Final turundaki ilk yarışçımız Kayra olacak. Kayra eleme turunu otuz yedi saniyede tamamlamıştı. Bir kez daha cesaret yolunda yarışacak. Yeniden trafik levhalarına bir kez daha başlıyoruz. Yolun açık olsun Kayra.
Bir dakika seçip geliyorum. İşte ilk sorumuz geldi. Sağ dönülmez, sağ tehlikeli devam viraj. Sağ dönülmez. Çok güzel, doğru cevaptı. İkinci sorumuz. Zincir takmak mecburidir, kaygan yol. Zincir takmak mecburidir. Doğru cevaptı ve son sorumuz. Ana yol tarla kavşağı sola mecburi yön. Sola mecburi yön dedik. Ne yazık ki yanlış oldu. Ana yol tarla yol kavşağı alacaktı. İkinci sıradan başlıyoruz Akrep birlikte. O yüzden kırmızı araba Kayra hızlı başlayalım. Turbo işaretimiz hemen orada. Onu almaya çalış. Çok güzel. Turbo işaretimizi alarak başladık. En sağdaki yol cesaret yolu. Evet, cesaret yoluna gittik şu anda. Cesaret eleme turunda cesaret yolunda yarışmıştı Kayra. Finalde de cesaret yolunda yarışacağına karar vermişti ve şu anda cesaret yolundayız. Biz biliyorum. Ama çarpmamaya dikkat edelim lütfen. Hemen yola tekrar geri dönelim. Evet, çok güzel. Yola tekrardan geri döndük. Evet, beş saniye kazandık şu an kısa dört dokuz saniye oldu. Nasıl çok güzel. on bir saniye. Ha olur. Evet. Çok güzel. Devam ediyoruz yarışa Kayra. Köprüden de çok iyi ilerliyoruz. Şurada kırmızı kum saatimizi aldık ve yirmi üç saniye. Şuradaki kum saatimizi alamadık. yirmi altı saniye oldu. Şu anda kum saatlerinden devam ediyoruz yarışa. Bitiş sürede çok çok az kaldı ama o köprüye geçseydik oradaki kırmızı kum saatlerini alabildik, alamadık derken ne yazık ki oraya çarptık. Ama bitiş süre zaten çok az kaldı. Hemen bitiş geçelim. yirmi sekiz saniye oldu. Ve yirmi dokuzda da tam olduk böylelikle. Süremize bakalım. otuz beş saniyede yarışını tamamlamış olduk böylelikle Kayra. Ve yarışçı arazide final turundaki ilk yarışımızı böylelikle tamamlamış olduk. Kayra'nın yarışı gerçekten de çok başarılıydı. otuz beş saniyede tamamladı final turunda. Şimdi son yarışımız, yani ikinci yarışmacımız Yıldız'ın yarışını izleyeceğiz. Geliyor tırşatlarımız, yol açık olsun Yıldız. Bilgi ona gideceğini söyledi. Yol açık olsun Yıldız diliyorum. Bir dakika seçip geliyorum. İşte, işte ilk sorumuz geldi. Ana yol tarla yol kavşağı kasisli yol. Kasisli yol dedik. Ne yazık ki yanlış oldu. İkinci soruya dikkat lütfen. Mecburatlı yolu at arabası giremez levhası mı? Mecburatlı yol dedik. Çok güzel, doğru yaptı. Ve son sorumuz. Dikkat, zincir takma mecburiyeti sonu. Zincir takma mecburiyeti sonu çok güzel, doğru yaptı. Ve ikinci sıradan Panter'le yarışımıza başladık. Çok güzel başlangıç yaptık Yıldız. Kırmızı arabaya lütfen dikkat et. Ee, hemen hızlı başlayalım. Turbo işaretimiz orada. Onu almaya çalış. Çok güzel. Turbo işaretimizi alıp başladık. En ortadaki yol bilgi yolu. Bakalım girebilecek miyiz? Evet. Şu anda bilgi yolundayız. Derken küçük bir kaza yaptık ama neyse. Yolda karar vereceğiz artık. Evet. Evet, final turundaki son yarışımızı izliyoruz arkadaşlar. Artık Yıldız'ın yarışından sonra da günün birincisini öğrenmiş olacağız. Eleme turunda da bilgi yolunda yarışmıştı Yıldız. Finalde de bilgi yolunda yarışacağını karar vermişti ve şu anda bilgi yolundayız.
Evet, dört saniye kazandık şu anda kum saatlerinden. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir kez daha bilgi yoluna giriyoruz. Evet, iki yoluna gelecek. Bakalım hızlı yoluna mı gireceğiz? Bilgi yoluna mı? Evet, tekrardan bilgi yoluna girdik. Bir soru işareti daha geliyor. Çok güzel. Bir soru işareti daha aldık. Bu arada kum saatlerinden de attıralım biraz. Biraz kum saatlerinden de attıralım. Evet, son soru işaretimizi aldık böylece. sekiz saniye kazandık. Şu anda kum saatlerinden Yıldız biraz daha attıralım. Çok güzel. dokuz saniye kazandık. on saniye kazandık. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bitiriş için süre çok az kaldı. on bir, on iki ve on üçte de tamamlamış olduk böylelikle. İlk sorumuz: dünyanın tamamlanmış en uzun asfalt köprüsü hangisidir? Atatürk Köprüsü mü, Öresund Köprüsü mü? Evet, A dedik, doğru cevaptı. İkinci sorumuz: Türkiye'nin açık otoyol uzunluğu kaç kilometredir? bin sekiz yüz elli bir kilometre mi, bin yedi yüz kilo, bin sekiz yüz elli bir kilometre mi, bin yedi yüz yirmi üç kilometre mi? bin sekiz yüz, evet, A dedik, doğru cevaptı. Üçüncü sorumuz: aşağı, aşağıdakilerden hangisi motorlu taşıt değildir? Motosiklet mi, bisiklet mi? Bisiklet dedik, çok güzel, doğru cevaptı. Türkiye'nin en uzun karayollarına sahip hangisidir? İstanbul mu, Konya mı? Evet, Konya doğru cevaptı. İstanbul'da ikinci köprü olarak adlandırılan Boğaz Köprüsü'nü tanıdı. Dikkatli ol Yıldız, bu son sorumuz. Fatih Sultan Köprüsü mü, Boğaziçi Köprüsü mü? İkinci köprümüz. Evet, Fatih Sultan Köprüsü çok güzel, doğru cevaptı. Ve otuz beş saniyede yarışını tamamladı böylelikle Yıldız. Evet, yarışçı arazide final turunu böylelikle tamamlamış oldu böyle arkadaşlar. Gerçekten de çok başarılıydı. İkisinin süreleri de aynıydı. otuz beş saniyeydi gerçekten de. Hadi şimdi skorları vermek için skor tablomuza bakalım. İşte geldi skor tablomuz, bakıyoruz. Yıldız otuz beş saniyede yarışı tamamladı. Kayra da otuz beş saniyede tamamladı ama saliselerinde sadece çok saniye fark var. Yıldız'ın saliyesi kırk iki saniye oldu. Kayra'nın saliyesi doksan saniye oldu. Ve Yıldız birinci sırada, Kayra da ikinci sırada. Ve yarışçı arazide böylece eleme turunun ardından final turuna tamamlamış böylelikle. Ve şimdi her zaman olduğu gibi yarışçı arazide herkes için ödül zamanı. Tamam, böyle olsun. Tebrik ediyorum arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Gerçekten de çok başarılıydınız. Yıldız, tebrik ediyorum. Nasıl hissediyorsun? Bu, mutlu hissediyorum. Mutlu hissediyorsun. Gerçekten çok başarılıydın. Ee, finalde gerçekten çok başarılıydın. Kayra ile çok salise süreniz var. Saliselik fark var. Çok saliselik fark var. Ama gerçekten bir, birinciliydin. Kayra, gerçekten doksan saliselik yaptın. Nasıl oldu bu? Bilmiyorum yani. Gerçekten öyle olsa da Yıldız'ı geçebilirdim. Ben birinci olsaydım Yıldız'ı geçebilirdim. Evet, Yıldız'ı geçebilirdim ama ikizin, ikinizin süreleri de aynıydı. otuz beş saniyeydi. Ama gerçekten çok başarılıydınız.
Ee, hemen hediyeni sormak istiyorum Yıldız'cığım. Uzaktan kumandalı yarış arabası mı istersin bizden yoksa M P üç çalar mı istersin? M P üç çalar. M P üç çalar istiyorsun. Peki güzel nerede kullanımını diliyorum ve herkesin hediyesini dağıtıyorum. Çok çok teşekkürler arkadaşlar katıldığınız için ve tekrar yarışabilirsiniz. Unutmayın, gerçekten de çok başarılıydınız. Yıldız gerçekten de e, kırk iki saliseli tamamladı. Nasıl buldun yarışı? <coughs> Gerçekten inanmıyordum. Gerçekten Kayra'yla iki Kayra'yla gerçekten aynı sürede tamamladık otuz beş saniyeyle. Evet ama gerçekten sen birinci oldun. Gerçekten de çok başarılıydın. Nasılsın kendini? Çok hissediyorum. Çok hissediyorsun. Gerçekten de çok başarılıydın. Sen birinci oldun. Az önce finalde birinci oldun. Gerçekten şaşırmış mıydın? Biraz şaşırdım. Biraz şaşırdım ama gerçekten çok başarılıydın. Tebrik ederim seni o zaman. Ee, ve yarışçılarınıza bize nasıl katılacaksınız? Onun bilgisini hemen kapatmadan. Hemen adresimizi bir kez daha tekrarlayalım. Yıldız'a çok teşekkür ediyoruz bir kez daha. Adresimizi bir kez daha tekrarlayalım. w w w nokta t r t çocuk nokta net nokta t r adresinden bize her zaman ulaşabilirsin. Ayrıca bize e-posta adresi var. Hemen onu da hatırlayalım. Yarışçı et t r t nokta net nokta t r adresinden de bize her zaman ulaşabilirsin. Yarışçı arasında buradan katılabilirsin ve T R T Çocuk'ta yayınlanan bütün çizgileri ve bütün program adreslerimizi tekrarladık biliyorsun ki. Ve e, internet adresimiz, yani T R T Çocuk internet adresinde oyunumuzu oynayabilirsin ya da e, katılabilirsin ya da bütün programlara ulaşabilirsin. Evet, bugün de Yarışçı Arazi oyunumuzun Yarışçı Arazi'yi bugünlük bu kadar. E, tekrar görüşmek üzere diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Ömer uzanırsın ya. Uzanırsın.